Merhaba. Yine REİSHE ile bir sabah gezmesindeyiz. Bugün sizlere köpek sahiplenmekten bahsedeceğim. Köpek sahiplenmek güzel bir şeydir, evet, ama zor bir şeydir. Yani gidip mesela kolay sahiplenirsiniz ama bakması zordur. Gidip bir barınaktan köpek sahiplenebilirsiniz. Ya da sokakta gördüğünüz bir köpeği alabilirsiniz. Ya da para verip de satan kişilerden alınabilir. Ama önemli olan sahiplendikten sonrası. Bakın ben her gün sabah erken kalkıyorum. Yani erken derken şimdilik havalar sıcakları, e, çok sıcak olmadığı için dokuz dokuz buçuk gibi gezdiriyorum. Önceden yedi buçukta kalkıyordum. Sekiz buçuk gibi falan gezdiriyordum. Akşamları da beşte gezdirmeniz gerekiyor. beş, altı, yedi. Yani günlük iki saat gezmesi gerekiyor bu sıpanın. İşaretleme yaptı. Çomar da geliyor arkamızdan. Çomar hep gelir böyle arkamızdan. İlk önce öyle bir şey var. Bir kere maddi imkanınızın da olması gerekiyor. Çünkü köpeğe e- ekmek yedireyim olmaz. Evdeki yemekleri de, de besleyebilirsiniz ama sürekli o yemekleri yediği zaman olmaz. Ya güzel bir mama almanız lazım ki çoğu kaliteli mama çok pahalıdır. Ya mesela ben REİSHE'yi böyle iki sefer çıkartmadığım zamanlarda ben okuyordum. Okulum bitti geldim. O zaman babam tek sefer çıkartıyordu. Ve çok çekiştirerek yürüyordu. Sonra iki sefer çıkartıp sabahları da bisikletle gezdirdiğim zamanlar böyle çekmeden yürüyor gayet güzel bir şekilde.
Tabii ki hani e, koklamasına, işaretlemesine izin veriyorum. Yani onun için çıkıyor zaten köpek. <coughs> Köpeğinizi ne kadar çok gezdirirseniz, enerjisini ne kadar çok atarsanız evin içinde ya da bahçenizin içinde daha dengeli olacaktır. Yani benim köpeğim çok bahçeyi kazıyor. Benim köpeğim evde sürekli havlıyor. Ya da benim köpeğim sürekli koltukları kemiriyor, onları bunları kemiriyor. Olayınız varsa daha fazla gezdirin. Bilin ki o köpeğin enerjisi yetmiyordur. Yapabiliyorsanız bisiklete alıştırın, bisikletle gezdirin. Bisikletle olmaz diyorsanız daha fazla yürümesini sağlayın. En kötü böyle bir sokak köpeği, hani oyun seviyorsa köpeğinizi, benimki çok sevmez. Bir yere götürüp oynatmanız gerekiyor. Yani o enerjiyi atması gerekiyor. Buraya istediği gibi girip dolaşabildiğini biliyor. O yüzden böyle önden önden gider. İkinci bir şey veteriner masrafları. Veteriner masrafları şu an aşılar yani pahalanmaya başladı her şey gibi. Mamalar vesaire de pahalı zaten. Yani ben önceden REİSHE'ye orta kaliteli Türkiye'de üretilen bir mama kullanıyordum. Ama sonra mamadan vazgeçtim. Direkt barfla beslemeye başladım. Barf bizim için daha iyi oldu. Yani en azından tüy kalitesi olsun, dışkılama olsun. Mama da yediğinin yarısını dışkı olarak dışarı atıyordu. Yarısından fazlasını hatta. Ve gerçekten dışkısı kokuyordu. Hani artık yani günde iki kere bazen yapıyor, bazen yapmıyor. Çok az yapıyor. Bu da gayet iyi bir şey. Yediklerini hani dışarı atmadığını gösteriyor sonuçta. Demek ki yedikleri yarıyor. Mesela sadece ekmekle beslerseniz alması gereken vitaminleri almaz. Sadece makarnayla bizim beslenmemiz gibi bir şey olur. Yani hani ekmekle makarnayla besliyorsanız bile, besleyecekseniz bile, yani yanında arada ne bileyim tavuk ciğeri olur, havuç olur, patates olur, kabak olur. Vitamin olabilecek tavuk kemikleri vesaire vermelisiniz ki hayvan alması gereken vitaminleri alsın.
Hayvan alması gereken vitaminleri almazsa ileride sıkıntı yapabilir. Sonuçta biz bunları hani evladımız gibi seviyoruz. Alması gerekenleri alması gerekiyor. Bizimkinin biraz fazla kilosu hala var ama yapacak bir şey yok. Bizimkinin bir de dışarıdan ee, kemik yeme olayı var. Kıyamıyorum. Buluyor kemik. Daha çok şey yapıyor. Çomar buluyor, getiriyor, bahçeye gömüyor. Bu da gömdüklerini çıkartıyor. Şu parka gideceğiz şimdi. Orada salacağım. Kimse yoktur muhtemelen bu saatte. Kimse yok gibi duruyor. Bakalım. REİSHE otur. Otur. Aferin, bekle. Bekle. Hadi serbestsin. Haydi. Sonra köpeğin barınma ihtiyacı var. Güzel bir, eğer dışarıda bakacaksanız güzel bir barınak yapmanız gerekiyor. Yani öyle iki tahtayı birleştireyim bir kulübe olsun. Olmaz. Çünkü kışın mesela biz Ankara'dayız. Ankara'da kışın gerçekten soğuk oluyor. Bizim Reşi'nin bir içeride kulübesi var. Tahtadan. Bir de dışarıda kafesi var. Mesela kışın kafesinin etrafını biz naylon, çift katlı naylonla kapatıyoruz ki üşümesin. Hatta içteki tahta kulübesinin dışı ısı yalıtımlı. Isı yalıtım yaptık. Ya belki üşümez ama bizimki böyle alıştığı için yavruluktan itibaren hassas biraz. Bugünlük bu kadar olsun bakalım.